Baba, öğretmenim görünce ne yapacağız?
Bir şey normal, sen sporunu yap.
Buraya tırmanacağım.
Şuraya da çıkabilirsin.
Şuranın burasına, burasına. Önce buraya çıkacağım. Şimdi ben şuraya tırmanacağım.
Tırman tırman tırman. Çek kendini yukarı. Çek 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 çek, komando gibi sağlam tut.
Yaptım burayı küçücük bir yer burası.
Başka? Kaydıraktan. Oo, o zormuş. İyi bas, tamam mı? İyi basarsan ancak çıkabilirsin. Çek kendini.
Yapamayacağım baba.
Çek kendini yukarıya. Kolların güçlüyse çekebilirsin. Kolların güçlü mü? Bir de sağlam bas.
Yok.
Çek kendini. Evet, çek.
Kafam.
Çek çek, bir şey yok.
Şuna bir bineceğim.
Hadi geç.
Öğrenci. Ay korkuyorum. Ay bak. Korktum birden.
Hadi bir daha. Koş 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 koş.
Korkarım baba.